GAZZE'DE hayatını kaybedenler için Elazığ'daki tüm camilerde gıyabi cenaze namazı kılındı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, İsrail'in Gazze'de yaptığı saldırılar sonucu vefat edenler için bugün öğle namazı öncesi bütün camilerde salaların okunacağını ve öğle namazını mütakip gıyabi cenaze namazı kılınacağını duyurmuştu. Bunun üzerine Elazığ'da da öğle namazının ardından başta İzzet Paşa Camii olmak üzere tüm camilerde Filistin'de hayatını kaybedenler için gıyabi cenaze namazı kılındı. Namazın ardında hayatını kaybeden Müslümanlar için dualar edildi.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Kemali edeb ile senden istiyoruz. Boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma ya Rabbi. Dava uğrunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi.